Hocam karbonattan da mesela bahsederler. Siz öneriyor musunuz karbonatla gargarayı?
Şimdi efendim karbonatta yani antibakteriyel bir özellik fazla yok ama ada çayında onlarca antiviral ve antibakteriyel özelliği olan etkin maddeler var. Bu anlamda ada çayı bulunmaz bir nimet. Şimdi bu astımla ilgili çocuklarda çok sık görülmeye başladı. Bunun sebebi de işte çocukların yanlış beslenmesidir. Yani Türkiye'de insanların beslenme kültürü değişti. Beslenme kültürü deyince, değişince tabii bunun arkasında yatan en önemli neden büyük şehirlerdeki lojistik problemi. Dolayısıyla gıdalar ne oluyor? Böyle dayanıklı olabilmesi için bunun içerisine kimyasal katkı maddeleri konuyor ve koruyucu kimyasallar giriyor ve jelatinlerin içinde, kapalı kutuların içerisinde bu satışa sunuluyor. Dolayısıyla işte bu kimyasallar çocuklarda hem alerjik reaksiyonları artırıyor hem de astımı tetikliyor. Ve onun için annelerin en büyük şikayeti bu. İşte burada yapabilecekleri en güzel şey keçi boynuzu. Bildiğimiz harnup. Buna keçi boynuzu da deniyor. Dolayısıyla bunu kaynatıp suyunu içirecekler. Yani özellikle sabah kahvaltısı arasında hem tadı da güzel.
Kaç tane keçi boynuzunu mesela bir çaydanlığa koyup 4-5 tane.
Yani 4-5 tane keçi boynuzunu kırıp işte 1,5 bardak suda 7-8 dakika kaynatacaklar. Ilıdıktan sonra süzüp bunun suyunu içecekler. Özellikle alerji ve alerjiye bağlı astım gelişmişse çocuklarda bu bulunmaz bir nimettir. Yani hem
Astım için keçi boynuzunu kaynatıp suyunu içiyoruz efendim.
evet, yani
Bu önemli bir bilgi hakikaten sevgili hocam.
evet.
Ne kadar süreyle devam edecekler hocam bu süre?
Şimdi bunu yaklaşık olarak işte bir 15 gün uygulasınlar, zaten çocuk rahatlamaya başlayacaktır. Yani şimdi bakın şunu da söyleyelim değerli izleyicilerimize. Yani bu modern tıbbın ilaçlarını da alsanız %100 etki edecek diye bir şey yok. Ama keçi boynuzu gerçekten bu anlamda %80 etkilidir. Daha onun başka